23 yaşında iş hayatıma başladım. Kurumsal yaşantım hiç olmadı. Direkt kendi işimi yapmak istedim. Çünkü benim hayallerimde de bu vardı. Bir banka staj geçmişim oldu üniversite son sınıftayken. Açık söylemek gerekirse çok başarılı olamadım. Kurumsal hayatın bana, benim yapıma, hayallerime uygun olmadığını anladım. Kendi işimi yapmayı hep hayalimdeydi zaten. Ona devam ettim. 90'lı yılların sonunda 20 metrekare bir dükkanla başladım. Şimdi 6 şubem var. Sibelle markası adında bu bölgede gerçekten lokal bir marka oldu. Toptan satışlarım var. Her gün aynı heyecanla işe geliyorum. Gerçekten çok mutluyum. İş hayatıma başladığımda hayallerimde bir hedefim vardı. İnsanları hesaplı ve kaliteli giydirmek. Çünkü ben de öyle giyinmeyi seviyordum. Ve tüm hayallerim gerçekleşti. Merhabalar. Arzu Sibel Kabasakal ben. Adana doğumluyum. İlk orta lise eğitimimi Adana'da tamamladım. Üniversite eğitimimi Antakya İşletme Mustafa Kemal Üniversitesi'nde bitirdim. 8 yaşında bir oğlum var. 23 yaşında iş hayatıma başladım. Kurumsal yaşantım hiç olmadı. Direkt kendi işimi yapmak istedim. Çünkü benim hayallerimde de bu vardı. Bir banka staj geçmişim oldu üniversite son sınıftayken. Açık söylemek gerekirse çok başarılı olamadım. Kurumsal hayatın bana, benim yapıma, hayallerime uygun olmadığını anladım. Kendi işimi yapmayı hep hayalimdeydi zaten. Ona devam ettim. 90'lı yılların sonunda 20 metrekare bir dükkanla başladım. Şimdi 6 şubem var. Sibelle markası adında bu bölgede gerçekten lokal bir marka oldu. Toptan satışlarım var. Her gün aynı heyecanla işe geliyorum. Gerçekten çok mutluyum. İş hayatıma başladığımda hayallerimde bir hedefim vardı. İnsanları hesaplı ve kaliteli giydirmek. Çünkü ben de öyle giyinmeyi seviyordum. Ve tüm hayallerim gerçekleşti. Her kesime hitap etmek istiyordum. Sibelleler öyle bir mağaza oldu. Bundan çok mutluyum. Açıkçası gururluyum da. Perakende satışta oldukça yüksek adetler satıyoruz. Herkesi giydirmek beni çok mutlu ediyor. Outlet tarzı mağazalarımız. İnsanlar gelip istedikleri gibi alabiliyorlar. Vakit geçirme problemleri yok. Çok ilgilenmiyoruz. Kendi dükkanları gibi her gün gelenler var. Her gün alışveriş yapanlar var. Çok genç yaşta başladım. Ama iş hayatı hiçbir zaman benim için zor gelmedi. Çünkü benim hobim de işimi yapmak. Her gün hala aynı heyecanla iş yerime geliyorum.
Bunu benimle beraber çalışan ekibime de çok borçluyum. Onlar da benimle aynı heyecanı taşıyor. Genç yaşta başladım. Tek avantajım babamın esnaf olmasıydı. Alıp satmayı biliyordum. Evimizde bu konuşuluyordu. 6 kardeşiz. Diğer kardeşlerim kurumsal yerlerde çalışan var. Kendi işini yapan var. Ama hepsi beni çok destekledi. İnandılar. Onların inancı beni de daha güçlendirdi. Ekibim çok iyiydi en baştan beri. Tecrübesizlikten gelen belirli zorluklarım oldu ama onları da ben okul gibi gördüm. İş hayatında tüm gençlere, özellikle kadınlara tek tavsiyem şudur. Sıkı çalışmak, disiplinli çalışmak, sebat etmek ve hayal kurmak. Hayallerin gerçekleştiremeyeceği hiçbir şey yoktur. Ben kesinlikle ona inanıyorum. İş hayatımda tüm hayallerimi gerçekleştirdim. Gerçekleştirmemin en büyük sebebi tamamen işimi çok seviyor olmam. Her gün aynı heyecanla iş yerine gelmem ve mağazalarımı çocuklarım gibi görmem. Sibelle markasını, kalitesini aynı şekilde korumak istiyorum ve dokunabildiğim tüm kadınlara dokunmak istiyorum. Çünkü bizden alıp satanlar, özellikle kadın olarak satanlar beni çok mutlu ediyor. Onların hayallerini gerçekleştirmesine bir nebze dokunabiliyorsam en büyük hayattaki mutluluğum bu. Bence başarı sıkı çalışmak, inanmak ve sabretmek. Annem ev hanımı, babam esnaf. Köken olarak Darendeliyiz ama uzun yıllardır Adana'da yaşıyoruz. Ben Adana doğumluyum. 6 kardeşin en küçük çocuğuyum. Açıkçası en küçük olmanın ve bir büyük kardeşlerimin aramda yaş farkı olmasından dolayı biraz şımarık büyütüldüm. Ama iş hayatında o şımarıklığı nedense hiç göstermedim. Ailem gerçekten <laughs> buna çok şaşırdı. Çocukluğum ve genç kızlığımda son derece süslü, püslü, giyime meraklı bir kızdım. Arkadaşlarım üniversite sınavında çalışırken ben moda dergilerine bakıyordum. Her seyahatte, her gittiğim yerde, her gittiğim ülkede mağazalar çok cezbediyordu beni. Kıyafetler çok cezbediyordu. Renkli giyinmeyi çok seviyordum. Makyaj yapmayı çok seviyordum. İnsanları giydirmeyi çok seviyorum. Benimle çalışan ekibim de benden aldıkları enerjiyle hep aynı frekanstayız. Çalışma arkadaşlarım geçenlerde bana siz Sibel Hanım depoda mal mı seçersiniz mağazalarımıza yoksa Hawaii'ye mi gidersiniz dediklerinde biz kesinlikle sizin depoyu tercih edeceğinizi düşünüyoruz dediğinde gerçekten ben de işimde çok mutlu olduğumu, işimi aşkla yaptığımı anladım. Bu yüzden de çok mutluyum, gururluyum. Bu projede olmaktan son derece gururlu ve mutluyum.
Birilerinin hayatına dokunmak, özellikle bir kadının hayatına dokunmak beni inanılmaz mutlu eder. Bence başarı, sıkı çalışmak, öncelikle kendine inanmak ve sebat etmek ve hayal kurmak, hayallerini gerçekleştirmek istemek, ona inanmak. Evet, benim başka iş hayatında istediğim, bundan sonraki hayallerim hem cinslerime gerçek olmak, hatta ilkini de yaşadım, hala da yaşıyorum. Beraber çalıştığımız arkadaşlarım iş yerini açmak istediğinde inanılmaz bir heyecanla onlara yardımcı olmak beni çok mutlu etti. Hala iş ortaklığı yapıyoruz. Bundan da son derece gururlu ve mutluyum. İnsanların, özellikle kadınların hayallerini gerçekleştirmesinde bir nebze de katkım olursa çok mutlu olurum. Bu projedeki başta Ufuk Cavlı olmak üzere ve diğer arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Projede olan tüm kadın arkadaşlarımı tebrik ediyorum ve başarılarımızın devamını diliyorum.
Acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Zordur elbet kadın olmak, küllerinden doğarak alev almak, susuz kalmış topraklarda solmuş güllere güneş olmak. Zordur elbet kadın olmak, çınarlara alev almak, susuz kalmış topraklarda solmuş güllere güneş olmak. Zordur elbet kadın olmak, çınarlara tohum olmak, yorgun bitkin yüreklerde tükenmişlere umut olmak. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların.
Elbet zordur kadın olmak, küllerinden doğarak alev almak, susuz kalmış topraklarda solmuş güllere güneş olmak. Zordur elbet kadın olmak, çınarlara tohum olmak, yorgun bitkin yüreklerde tükenmişlere umut olmak. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Hikayesi yarınların. Bugünleri umutların.